Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zoba oynayacağız arkadaşlar. Ama bir şartımız var arkadaşlar. Biraz sonra videoyu başlattığımda söyleyeceğim. Hemen şurayı bir alalım. Gümüş alet kutusu. Şunu arkaya, şunu arkaya. Bunlara fazla ihtiyacımız yok. Bir şey çıkmadı bundan da. Hiç sıkıntı yok. Bakın bunda ne var? beş yüz altın. Burada bir tane de bundan var. Açtık. Sabah kahvesi. Burada ne var? Şunları alalım hemen. Şimdi videomuzun konusuna geçelim. Videomuzun konusu hiç can kullanmadan maç oynamak. Yani şöyle anlatayım. Hiç can kullanmayacağım. Yani koruma öldüreceğim ama can almayacağım. Can alırsam da kullanmayacağım. Ee, böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi ee, şey ee, kutu mutu açıyorum ilk. Kutularımı açıp bugün iki maç atacağım. Evet, Molly ile atacağım ikisini de. Çünkü hem karakterimiz güzel bir kupada, yani Nix kadar büyük bir kupada değil ve iyi. Şimdi buradaki eşyalarımıza bir bakalım. Şimdi adrenalin iğnesine hiç ihtiyacımız yok. Buradan bir bakalım. Salsan nerede şeyden kaçabilirim. Ee, neyi seçsem diye düşünüyorum. Böyle iyi bence. Evet. İlk maçımıza geçelim. Bir de arkadaşlar şöyle bir zorluğu var. Düşünün karşımıza kaç seviyelik adamlar çıkacak yani. on seviyelik, on dört seviyelik adamlar çıkıyordu büyük savaşta. O yüzden vampir dişi aldım. Net yani. Bundan can yemek istemiyorum. Lütfen verme, can atma lütfen. Tamam. Şunu bir alalım. Hop. Ya biraz temkinli oynamayı düşünüyorum. Böyle korumalardan almayacağım. Almayacağım. Ama ama. Neyse. Can bırakma diye bir şey olsa. Hiç can kullanmayacağım. Hiçbir şekilde can kullanmıyorum. Kaç. Kaç kaç kaç. Koş koş koş. Arkadaşlar Joy olduğu için envanterime gelmiş olabilir ama hiç kullanmamayı düşünüyorum. Oo, oo. Korkmaya başladım ben. Korkmaya başladım. Yani can benim envanterimde olabilir ama kullanmaya gerek yok yani.
Hiç mızrağa dokunmayı düşünmüyorum. Çünkü mızrağa dokunup yanlışlıkla can basabilirim. Bu da kötü bir şey olur. Ay. Neden bunlar donuk? Oyun gitti değil mi? Aa tamam. Oo tamam Joey. Teşekkürler Joey. Vursak mı acaba? Vuracağım gibi hissediyorum. Ağzına bir tane çakacağım şu. Nerede o? Tamam. Yavaş kaça kaça, yavaş yavaş. Oo, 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 hiç dalmayacağım. Yaklaşma Joey, yaklaşma. Görecek seni şimdi. Tamam. Bizim için iyi. Gel lan gel yiyorsa gel. Evet, bombaya öldük. Şimdik Molly'yi değiştirip, çünkü Molly olduğunda Joey geliyor. Joey canı alıp gidiyor yani hemen. O yüzden buradan bir karakter seçeceğim. Pepper olabilir. Ama canı biraz yüksek olsun istiyorum. Shelly o yüzden. Normalde şeyle oynamayı düşünüyorum, düşünüyordum. Ama zaten net vampir dişi olması gerekiyor. Biz kaçalım. Şuradan içeri mi girsem? Aa, aa. İstemez istemez. Oh. Yanım düşman doldu be ya. Hemen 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 hemen. Hiç kimseye dokunmadan kendi kendime, kendi kendime kaçacağım. Oo. Evet. Ben kaçıyorum vallahi. Ben kaçıyorum vallahi. O beni yer biraz sonra. Gelmiyor neyse. Aa. Gelme gelme gelme. Oo, değmedi. Ya gider misin? Git git git. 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 Şşt. Tamam gitti. Sakince şuradan oklamalarımızı yapalım. Neyse. Korumaları öldüreceğim ama almayacağım. Evet. Yanların hepsini adamlara saldıracağım. Hayır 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 hayır. Tamam adam geliyor. Adam canlarımızı alsın. Gelme gelme be ya. Tamam gelecek buraya. Burada pusacağım. Buradan. Yok gözükmüyor tamam. Burada ne oldu? Aa.
Yok. Yani arkadaşlar yedi seviye olsak bile karşımıza on seviye çıkıyor yani. Normal. Hani mesela can kullanacak olsam kolay olur yani mesela. Can kullanacak olsam istediğim gibi dalabilirim yani. Ama öyle bir şansım da yok. Son, son şeyde en sevdiğim Nix'le yapacağım. İnşallah bunda kupa kaybetmem ya. Kaybedersem geri düşüyorum çünkü. Kaç kaç kaç. Arı varsa kaçıyoruz arkadaşlar her zaman. Allah, bronzlar geliyor bak. Tamam. Şimdi daha iyi. Çünkü öbür tarafta oh, oh. Cidden hışt. Deli. Ya can kullanmayacağım diyorum. Bu ne ama ya? Adamlar canımı yediler. Tamam o gitti. Buradan girsem acaba ölür müyüm ölmez miyim? Korkuyorum şu an. Tamam. Tamam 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 tamam. Canı biraz yeniledik. Güzel. Bir de şuradan su ayakkabısıyla geliyormuş. Tamam yani. Bak Crazy Man. Korkuyorum bak, korkuyorum. Bir vuruşta beni öldürebilir çünkü bu. Öyle şeytanlıklar var bunda. Korkarak gidiyorum şu an. Sakin. Tamam. Tamam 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 tamam. Hiç vurmadan gidiyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuradan bir tane vurabilir miyim? Oh, oh, oh. Evet, oldu. Yani ben böyle düşünmemiştim hiç maçı. Evet. Bir de bu çok sinir bozucu ya. Bir kupayla kaçırıyorum ya. Bir kupa, bir. Bir tane kupacık. Bir tane kupa. Ve son kez. Bu kez takımda. Bu takımda. Bu kez de canı kullanmayacağım. O yüzden buradan almamız gereken defibrilatör aldık. Bitti, tamam. Bunu alıp bir kere de üçlüde deneyeceğim bu işi. Son kez. Şimdiden arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bedava.
Defibrilatör takmamın sebebini biliyorsunuzdur zaten. Defibrilatör hızlı can dolduruyor. İnşallah otuz beşinci olmayız yani. otuz beşinci olursak herhalde biteriz. Ah, yanımdaki adamlar iyi. Şuradaki oku alacağım. Abi böyle suyun içine. Evet. Bana, bana verme. Can verme. Can verme bana. Adam bana bilerek can verdi. Kullanmayacağım, kullanmayacağım, kullanmayacağım. Gelme ama ya. Sadece can dolduracağım bunlardan. Tamam. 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 Sakin olacağım. Sakin. Sakin. Şu bombayı alayım ben. Cama değdi ama. Cama değdi ama şey yapmadı. Neyse. sekiz kupa kaybetmemek için can kullanmayacağım. Aa, öldü o da. Tamam. Benim sadece ben kaldım. O zaman tamam, bir öldü. Evet, bizim takım gitsin. Ne yapabilirim? Can kullanmayacağım. Adamlara vurduğum anda ölebilirim yani o yüzden. Tamam, hiç gö- hiç gösterme. Hiç gösterme. Sakin. Geldiği anda ama ölür. Gider o. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ya canımı bitirdi ama ya. Ona da can götüremiyorum ya. Yes. Allah'ım ya. Gene can veriyor. Ya gene bak, adamın canı var, canı. Korkuyorum bak, korkuyorum bir yandan. Tamam. Tamam tamam tamam, hiç sıkıntı yok. İki, bir kupa kazanmam gerekiyor ama ya. Yes, tamam. Tamam tamam. Geri geldim. Oh, korkuyorum, çok korkuyorum. Evet. Ve videomuzun sonuna geldik. Abone olup zaten abi bir saniye ya. Bunu öldürseymişim zaten Lizzie beni öldürecekmiş. Yani bir sıkıntı yok. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.